For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Piyasalarda sıkıntılı tablo devam ediyor. İnşallah düzelecektir. Bugün Luna Classic, Luna USTC analizleri yapmak istiyorum. Bir süredir bir şeyler diyemiyoruz piyasa yatay olduğu için ama Bitcoin sayesinde piyasalar bayağı bir hareketlendi. Bari bir son duruma bakalım. Grafiken bakalım neler olabilir, nerelere görebilir, ne yapabilir. Tahmin etmeye çalışalım. Arkadaşlar bu arada Gate.io'ya kayıtlarınızı bekliyorum. Çok sağ olun. Hakikaten her videoda diyorum, tahminimden fazla oldu kaydınız. Teşekkürler. Şimdi ben zaten Telegram grubu da açacağım. Oradan özel analizler veririz. Olmazsa hep beraber aynı trade işlemlerini falan yaparız. Ama sadece spot değil. Giriyorsun, spot kaybettiriyor sürekli. Ufak rakamlarla 1x, 2x kaldıraç da yollarım. Copy trade yapmam onu. Copy trade spot piyasada yaparım. Kaldıraçta da artık sizin kararınız olur. İster girerseniz ister girmezseniz 1x, 2x. Ben kafamda bazı şeyleri netleştiriyorum. Ama dediğim gibi Gate.io'da kaydınızı yaparsanız linkimizden hem beraber işlem yapmış olacağız. Yani inşallah telafi ederiz bu sıkıntılı günleri. Hem de kaldıraçlı işlemler konusunda da sizlere bir bilgi aktarımı da yapmış olurum. Güzel olacak inşallah. Bence geç kalmayın, kaydınızı falan yapın. Sizler de yapacaksanız işlemlerinizi yapın ama dikkatli yapın. Spot piyasada yapın yapacaksanız. Çünkü piyasayı görüyorsunuz. Bitcoin bugün 56.500'lerin altında kapatmamız umarım. Kapatırsa sıkıntılı bir süreç başlayabilir. Her neyse, şimdi Luna Classic'le alakalı yorumlarımızı yapalım. Önce Luna'ya geçelim çünkü geçen biliyorsunuz BTC Türk'te Luna ve USTC üzerinden gitmiştim analizlerde. Destekleri kırmadıkları için yukarı döneceklerini sizlere söylemiştim. Hakikaten de döndü. %10'a yakın kar ettik o gün, hatırlayacak olursanız. Şimdi Luna 2.0. Bakın şu kıramadığı destek çizgisi var ya, 38.29. Şimdiye kadar gördüğü en düşük rakam. Burayı kırmamalı günlükte. Kıracaksa da hemen geri almalı. Şimdi şu an kritik bir noktaya doğru gidiyor Luna 2.0'da. Buranın altında kapatmadığı müddetçe sorun olmaz. Daha günün kapatılması çok var. Daha kim bilir neler olur neler. Bu Luna 2.0'ı takip etmek gerekiyor. Bu zaten bize yönümüzü mutlaka belli edecektir USTC ile beraber. Fakat ilk izlenim olumsuz. Onları söyleyeyim. Şimdi bir de USTC'ye bakacağım. Hızlı bir şekilde geçelim.
ustc o da aynı şekilde tam destek çizgisinin çok az aşağısında. Kaç oluyor destek çizgisi, hemen bakalım. 0.1559. Şu an 0.1552. Umarım bu destek çizgisinin altında kapatmaz. Gerçi ustc diğerlerine göre bakın buradan daha yüksek. Yani diğerlerine göre daha pozitif seyrediyor ama şimdi Luna ve Luna 2.0'da, Luna Classic ve Luna 2.0'da düşerse zaten hepsi birlikte cümbür cemaat giderler. O yüzden bu destek noktası çok önemli bugünkü. Umarım ki üzerinde kapar da yarın yukarı teper. Şimdi normalde BTC projeksiyonlarında bugün yeşil olmalıydı. Yani yeşil günü bitirmeliydi. Çok negatif bir durum oldu ama BTC ile alakalı tek olumlu şey 56.500 seviyesinin üzerinde olması. 56.500'ün altında kapatmadığı müddetçe tekrar 66.000 seviyelerine varan yükselişler olası. Gün sonuna bakacağız onunla alakalı. Zaten BTC yükselirse hepsi beraber peşinden gider. O yüzden bence gün kapanışını bekleyelim BTC ile alakalı. Belki olumluya döner. Bakın 2 gündür sert düşüyor BTC'de. Şu Luna Classic'e bakalım önce. Ondan sonra bir de BTC'ye bakalım. Bakın dikkatinizi çekerim. Luna Classic de aynı şekilde şu destek çizgisini zorluyor. Altında kapatmak niyetinde gibi ama benim tahminim buradan sekecek yukarıya doğru. 70'in üstünde olduğu müddetçe, şu an 71.35, Luna Classic buradan her daim 88-90 aralığını deneme potansiyeli var. Ama dediğim gibi şu sarı çizgi geçmişte de destek seviyesi oldu. Bakın bir şurada, bir şurada, bir şurada. Şimdi bir daha deniyor gibi gözüküyor. Onu kırmadığı müddetçe 88-90 ama kırarsa eğer şu 55 seviyesine, yani şu 55'i bir gün elbet deneyecek ama şimdi mi başka zaman mı bilemiyorum. Onu sadece zaten bizim işlerimizde en negatif şey süre tahminini yapamamak. Yapmaya çalışmak daha doğrusu en zor olan şey. Şimdi Luna Classic dediğim gibi şu sarı çizgi, şimdi gün sonu kapanış önemli, bakacağız. Çizgi altında kapatmadığı müddetçe buradan sekebilir yukarıya. Bitcoin'i ben size göstermek istiyorum izninizle.
Bakın Bitcoin şu 56.500 çizgisinin üzerinde halen. Şu an 57.500 küçük bir yukarı tepti. Şu mor alan var ya, burası çok önemli. Hatta şu mor alana niye uzatmıyorum ki? Şu, evet. Şurayı kırmamalı. Yani bu mor çizgi üzerine kırmamalı. Benim umarım ki duygusal davranmak istemiyorum sizler için. Benim şu an pozisyonum yok zaten pek fazla. Yani zarar ettirse ne olur, ettirmese ne olur. Çok büyük oranda nakitteyim ben. Buradan sekmesi lazım mantıken 62-63'e kadar. Ama şu Mt. Gox olayı var. Ben Twitter'dan yazdım. Belki Twitter'da takip etmeyenler bilmez. Özetleyeyim size. Şimdi Bitcoin düşüşündeki şu anki piyasadaki ana düşünce Mt. Gox iflasından gelen 141 bin Bitcoin dağıtımıyla ilgili olduğudur. Ben bu Mt. Gox'u geçen sene dağıtacaklarını biliyordum. Meğerse dağıtmamışlar. Şimdiye ötelemişler. 2023 yine Haziran Temmuz'da bu olay vardı çünkü. Şimdi 10 yıl önce hacklendiğinde Bitcoin yaklaşık 600 dolar civarıydı. Bugün 57 bin küsur dolar. Yani neredeyse %10 bin adamlar kar etti. Böyle hacklenmeye can kurban derler ya. Yani tüm zamanların en yüksek yatırımlarından biri olduğu gözüküyor. Şimdi 21 milyon küsürdü galiba Bitcoin, 21 milyon adetti. Bu dağıtılacak olan 141 bin adet mevcut arzın, dolaşımdaki arzın %0.7'si, yani %1'e bile denk gelmiyor. Ama işte Bitcoin kripto piyasası her zaman abartmayı çok sevdiği için yani piyasa tarafından rahat absorbe edilebilir, döndürülebilir ama işte korku olgusu, yani en ufak bir korkuda 40 dolar zaten çatır çatır kaçıyorlar, satışa giriyorlar. Ay sondan önce alım fırsatı olması bekleniyor. Şöyle bir pozitif bir yan da var yalnız Bitcoin düşmesine rağmen. Hep sizlere Nvidia'yı diyorum. Nvidia'da dün %4 küsur artıda kapattı. Bugün ABD piyasaları tatil. Şimdi Nasdaq borsasıyla Bitcoin genelde korele giderler. Şu an aradaki korelasyon bozuldu son birkaç günde. Benim tahminim Bitcoin Nasdaq'a yetişmek için bir ileride 66.000 testi de yapabilir. Ama her şey bu 56.500 ile alakalı. 56.500'ü kırmamalı. Kırarsa sıkıntı başlar. Ama benim düşüncem, yani kişisel düşüncem, 56.500'ün altında kapanışa izin vermeyecekler. Yine buradan 60.000 üzerine doğru çıkacak. Ya ben size diyordum şu yatay, bu bantlı ilerlemesini bekliyorum. Biraz uzattılar gerçi düşüşü ama bakalım göreceğiz. 56.500'de kırarsa kesin kes 50.000'i görür. Bunu da not olarak sizlere anlatmak istiyorum. Durum bu. Ekstradan bir şey demek istemiyorum. Zor günler ama bu zor günlerde artık şey yapacağız.
Bakmayacağız. Psikolojimizi bozmamaya çalışacağız. Elbet toparlanacaktır. Bir enstrüman ömür boyu düşmez, ömür boyu da çıkmaz. Tekrardan görüşmek üzere.